Için ben Bayburt'u hiçbir zaman ihmal etmem Bayram abi.
Misafirimiz var Seyfettin abim. Bir beş dakika misafirliğe gideceğiz.
Öyle mi?
Hemen bizi bekliyorlar.
Misafirimiz, bir uğrayalım misafirimize, geliyoruz.
Doktorumuz.
Geliyoruz biz abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Efendim sizin yüzünüzü gören cennetliktir diyeceğim.
Hoş geldiniz.
Çünkü bayağıdır göremiyoruz, birkaç haftadır.
Evet.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Öncelikle ben iyiyim, siz nasılsınız? Bir sıkıntı yok değil mi?
Çok sağ olun. Yok, hiç sıkıntı yok.
Verelim bir mukaddes.
Karadeniz'de güzel. Zaten kullanıyoruz, o bizi formda duruyor. Karadeniz'den güzel bir hava aldık böyle. Şimdi buradayız hep beraber.
İyi, artık biraz da buranın havasını alın.
Aynen öyle, evet.
Efendim Seyfettin Bey, siz nasılsınız?
Eyvallah, sağ olsun, gördük daha iyi oldu.
Şimdi diyoruz ya, sarı fırtına kıyafetiniz de yakışmış. Tam fırtına gibisiniz.
Vallahi tamam.
Estağfurullah diyorsunuz abi.
Vallahi esah diyorum.
Ama havaya girdi şu anda.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah.
Ben hep öyleyim zaten abi.
Şimdi
İlacımızdan kaynaklanıyor mukaddes.
değil mi?
Tabii ki ben bende çok emeği var.
Zaten siz görünce şu anda ürünü görünce bir ayrı keyiflendiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Değerli seyirciler, Yamali Türküler programından ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi akşamlar. Başta sağlık, sıhhat, sonrasında da iyi eğlenceler dileklerimi sunuyorum. Çünkü hani bir şeyi kırk kere söylersen olur demişler. Her tanıtıma çıktığımda önce herkese sağlık ve sıhhat dileklerimi unutmamak istiyorum. Bunu söylersek zaten onun da peşinden para da gelir, mutluluk da gelir zaten. Değerli seyirciler, bugünkü tanıtımımızda yine görmüş olduğunuz gibi yine yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi anlatacağız. Değerli seyirciler, anlatacağız ama belki de ilk kez görenler vardır.
Evet.
Çünkü bizim kanalımızın seyirci sayısı her geçen gün artıyor böyle güzel programlar olduğu için. İlk kez görenler vardır. Veyahut da sürekli seyrettiği için ha bak yine yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes çıkmış, ben bir tane almıştım acaba gidip bir tane daha alsam mı diye düşünenler bugün bizim tanıtımımızdan sonra sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayacaklar. Keza şu ana kadar kararsız kalıp alsam mı almasam mı diye tereddütte bulunanlar varsa onlar da kafalarındaki tereddütleri şöyle bir kenara bırakacaklar. Eğer bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı gibi bu tarz ağrıları varsa, ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkları varsa bugün karar verecekler. Onlar da sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayacaklar değerli seyirciler. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil. Bakın üç yıldan beri aynı fiyat, aynı rakam. Onun için iftiharla söylüyorum. altmış dokuz T L'ye, pardon duyamadım.
dokuz altmış dokuz T L mukaddes.
Ne kadar güzel oldu. Senkron tuttu, senkron tuttu.
Mukaddes kırmızı tabii.
Evet, mukaddes.
altmış dokuz T L'ye göndereceğiz. Hani şimdi tabii her şey içinde altmış dokuz T L.
Bir de kargo ücreti yok. Hiçbir ücret yok. altmış dokuz T L kapınıza teslim oluyorsunuz.
Değerli seyirciler, yetmiş T L verdiğinizde bir T L'yi de geri alacaksınız. Evet. Onu da söyleyeyim. altmış dokuz T L.
Değil mi Seyfettin Bey? Nasıl?
Farkımız fiyatımız ve kalitemiz.
Farkımız. Şimdi farkımızın fiyat, fiyatımızdır diyorsunuz ya. Farkımız fiyatımızdır ancak onun dışında farkımız şifa dağıtmak.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, bu ürün görüyorsunuz burada duruyor. Başka kanallara bakıyoruz. Çeşitli böyle ürünler var.
Kremler var.
Dağıtılan, satılan. Bunlarla ilgili geçenlerde bir program yapıldı. Bu ürünlerle alakalı olarak konuşmalar yapıldı. İşte o ürünlerin kandırmacı olduğu söylendi. Evet, olabilir. Onlar hakkında bir yorum yapmayacağız. Ama ben şu ürünle ilgili hemen söylemek istiyorum. Başka kanallardaki, başka yerdeki ürünlerle hiçbir ilgisi alakası yoktur. Taklitlerinden ve muadillerinden her zaman sakının. yüzde yüz bitki karışımlarından yapılmış olan mukaddes krem sadece ve sadece Vizyon Türk'te vardır efendim. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece bizim kanalımızda ve bizim çağrı merkezimizi aradığınız takdirde adresinize kırk sekiz saat içinde teslim edilecektir. Telefon numaramız o kadar basit ki ben artık bunu
Evet. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan sıfır iki yüz on altı
dört yüz doksan doksan
çift sıfır doksan.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan bir de beraber söyleyelim.
dört yüz doksan çift sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Biz buradayız, bekliyoruz.
Efendim, bu telefon numaramız gerçekten akılda kalması açısından hem kolay bir numara hem de şifanın numarası değerli seyirciler.
Evet.
Derman Ali Baba'yı bilenler artık herkes tanıyor. Safranbolu'da artık ailesiyle oraya yerleşmiş, orada yaşayan araştırmacı ve yenilikçi bir aktarımız. bin dokuz yüz seksen üç yılında kendini, gönlünü, hayatını bu işe adamış, şifalı bitkilere adamış değerli seyirciler. Bu ürünün dışında da pek çok şifalı ürünleri vardı ancak sizlerden en çok ilgi gören, en çok talep gören ürün yüzde yüz bitki yağı karışımı krem, krem mukaddes olduğu için artık hep bu ürünü üretiyor şu aralar. Bize yetiştirmek için canla başla ailesiyle çalışıyor değerli seyirciler.
Gecesini gündüzüne katıyor, evet.
Katarak, alın teri akıtarak biz de burada terlemekten büyük bir keyif duyuyoruz. Hatta bana diyorlar ki ya sen orada anlatırken çok terliyorsun diyorlar. Ben de hemen şunu söylüyorum. Özellikle bu ürünle alakalı. Diyorum ki Derman Ali Baba günlerce, aylarca gerekirse ürünü bize yetiştirmek için gecesini gündüzüne katarak çalışıyor.
Evet.
Ve birçok bir olağanca ter akıtıyor. O kadar sabahlara kadar çalışıyor. Anında sürekli terliyor. E biz de şurada beş dakika on dakika andığımız terlemiş. Çok mu? Ben de bunu söylüyorum. Çünkü değerli seyirciler, alın teri olmadan, emek olmadan neticeye, sonuca ulaşamazsınız.
Emeksiz zaten e, hiçbir şeyin değeri olmaz.
Emeksiz yemek olmaz. Bu üründe de sonuna kadar bir alın teri var değerli seyirciler. Bir emek var, bir aşk var. İşte aşk olduğu için de Derman Ali Baba hayatının aşkının adını vermiş bu ürüne, mukaddes.
Eşinin adına.
Evet.
Zaten adıyla münasır, gerçekten de mukaddes bir ürün. Neden mi? Çünkü toplumumuzun bu denli başına bela olmuş bunca rahatsızlığa, bel fıtığına, boyun fıtığına, eklem yeri problemine, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, bütün bu rahatsızlıklara gerçekten birkaç kullanımda fayda sağlayabiliyorsa, bu kişilerin bu rahatsızlıklarında azalma olabiliyorsa ve düzenli kullandıkları takdirde de kökten kurtul-, onların kurtulmasını sağlayan bir ürünse gerçekten mukaddes bir üründür zaten adıyla anlaşılacağı gibi.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler, şöyle bir çağrı merkezindeki arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle konuştuğumuzda, zaman zaman ziyaret ettiğimizde en çok rastlanan, onlara en çok sorulan sorunun şu olduğuna hep şahit oluyorum. Onun için de her tanıtımda bunu dile getiriyorum. Değerli seyirciler, ürünü alıyorsunuz. Bakın burada ben her tanıtımda unutmadıkça, bıkmadan, yılmadan söylüyorum. Diyorum ki bu ürün kırk sekiz saat içinde kapınıza geldiğinde rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse öncelikle, bakın şimdi bugün de böyle sorular geldi çağrı merkezine, onun için nasıl kullanımıyla ilgili lütfen biraz daha dikkatli dinleyin. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse. Şimdi kimde gösterelim?
Murat, Murat'a göster.
Mesela benim vücudum,
Şimdi diyelim ki nereniz ağrıyor?
mesela bizim Karadeniz iklimi e, nemli
Heh.
Genelde
Ha, evet.
bir havası var diyelim. Nemli bir iklim var.
E, diz, diz, dizden problem.
Tabii ayakta olur, bellerde bizde bizim oranın insanı işte bağda, bahçede olur.
<laughs>
O yüzden ise bel ağrısı bizim orada haddinden fazla.
eklem yerlerinde çok olur. Evet.
Diyelim ki değerli seyirciler, sizin bel bölgenizde, şurada değerli seyirciler, şurada diyelim ki bir ağrınız var.
Eklem yerleri, evet. Evet. Evet.
Fıtık demeyelim, ağrı öyle söyle. Akşamları bakın değerli seyirciler, akşamları uykuya gitmeden önce, yatmadan önce bu beldeki ağrı, şimdi bel ağrısı diyoruz. Omuz ağrısı olabilir, kol ağrısı olabilir. Eğer bu bölgede bir ağrı varsa orayı sabunlu suyla şöyle güzelce bir yıkıyorsunuz değerli seyirciler. Çok önemli. Ha, duş da alabilir, komple yıkandıktan sonra da kullanabilirsiniz. Eğer öyle bir imkanınız yoksa şu bölgeyi şöyle güzelce bir yıkıyorsunuz. Yıkayamıyorsanız eğer sabunlu, ılık bir bezle iyicene şöyle siliyorsunuz, siliyorsunuz, siliyorsunuz. Derinin gözenekleri açılıyor. Uygulamalı gösterirsek daha iyi akılda kalır.
Evet.
Temizledikten sonra değerli seyirciler, kenara koydunuz bezi. Kremimizden bir parça alıyorsunuz. Şu bölgeye parmağınızı sürüyorsunuz. Şöyle masaj yapıyorsunuz örselemeden. İyice de kremi yediriyorsunuz değerli seyirciler. yüzde yüz bitki yağı kremidir ha. Onu da hemen unutmadan defalarca altın çize çize söylüyorum.
Doğal. Zaten, zaten en önemlisi o.
Sürdünüz mü değerli seyirciler? Hemen şöyle bir kenarda oturuyorsunuz. beş ila on beş dakika bekliyorsunuz. Buraya hiçbir şey temas etmiyor arada. beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kez yine parmağınızı hafifçe daldırıyorsunuz kremimize. yüzde yüz bitki yağı kremi, kremine. Onu da hemen tekrar söylüyorum. Yine sürüyorsunuz. Yine şöyle örselemeden masaj yapıyorsunuz. İkinci kez değerli seyirciler. Masajınızı yaptıktan sonra fazla örselemeyin. Kibar ve nazik olmak çok önemli. Hırpalamamak çok önemli. Bittikten sonra masajınızı yaptıktan sonra burayı temiz bir bezle, havlu yardımıyla, tülbent yardımıyla temiz ve sıcak kalacak şekilde bağlıyorsunuz, sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Ondan sonra değerli seyirciler Allah rahatlık versin. Akşamları bu anlatmış olduğumuz ve uygulamalı göstermiş olduğumuz gibi düzenli olarak her akşam bu şekilde kullanırsanız Bu rahatsızlıklarınızdan birkaç kere de yavaş yavaş kurtulmaya başlayacaksınız. Bakın azalmaya başlayacak.
Evet.
Ama azalmaya başladı. Rahatsızlık artık gitti, bende azaldı. Ben bunu sonra kullanırım. altmış dokuz T L'de hani öyle çok da büyük bir rakam değil.
Bir doktora gitmek de yüz elli T L en azından. Doktora gidiyorsun, yok onu verdi bunu verdi derken beş yüz T L'ye mal oluyor.
Gidiyorsunuz.
Ama altmış dokuz T L'ye kökten ağrılardan kurtarıyorsunuz.
Bir de gidiyorsunuz, geliyorsunuz, orada akşama kadar bekliyorsunuz.
Evet, evet.
İşte değerli seyirciler, birkaç kere kullandım, iyi geldi deyip kenara köşeye kaldırmaz. Bunu süreklilik haline getirir. Akşamları yatmadan önce bu şekilde kullanırsanız, bakın böyle fon müziğimiz de geliyor arkada <laughs> konuşup anlatırken.
Evet, evet.
Sizin bu rahatsızlıklarınızda yavaş yavaş azalma olacak. Sonra da ben şunu istiyorum. Bu çok önemli. Burada ben zaman zaman bir çağrıda bulunuyorum. Diyorum ki bizim bu ürünümüzü alıp kullanan insanlar, su kullanan siz değerli seyircilerimiz, kullandıktan sonra faydasını gördünüz mü görmediniz mi? Ben çok meraklıyımdır. Meraklı bir insanımdır. Onun için buradan da bir çağrıda bulunuyorum. Aldınız, kullandınız. Lütfen gelin bizi ziyaret edin. Burada yeri geldiğinde dört yüz beş yüz kişilik seyirci topluluğunun olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Herkes geliyor gidiyor. Ben ziyarete geliyorlar.
Hayır, program olmasa bile e, normal günde de gelip ziyaret edebilirsiniz. Evet.
Ziyarete geliyorlar. Ben onun için çok meraklıyım değerli seyirciler. Sizlerle tanışmak istiyoruz. Bakalım aldığınız, kullandığınız. Çünkü şu ana kadar yüz yüz elli kişiyle konuştuk. Çok güzel şeyler söylüyor. Biz açıldık. Bir yüz elli, bir iki yüz, bir beş yüz kişiyle daha konuşmak istiyoruz. Gelin burada konuşalım. Anlatın bakalım faydasını gördünüz mü, görmediniz mi? Bakın burada yerimiz de var. Çıkın yanımıza gelin. Burada ekran karşısında milyonlarla paylaşalım. Anlatın burada. Çünkü değerli seyirciler, inanmak ve güvenmek çok önemli.
Evet.
Bir insan en fazla dostuna güvenir, inanır. Dost bildiğine inanır. Biz de öyle olmaya çalışıyoruz. Hedefimiz, yolumuz bu yönde. Sizlerin bizi dost olarak kabul etmeniz, bize inanmanız. Burada ön yargılardan biraz kurtulacaksınız, arınacaksınız ve bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, romatizma, sırt ağrısı, bacak ağrısı, diz ağrısı gibi maalesef öyle rahatsızlıklarınız varsa bize güveneceksiniz. Alacaksınız bu üründen, düzenli kullandığınız takdirde de kurtulacaksınız. Bu kadar basit. Aslında söylenecek, anlatılacak çok şey var ama hani belli de bir süreye tabii sığdırmamız gerektiği için ben hani yavaş yavaş noktalayacağım ama ben Seyfettin Bey'e yine sormak istiyorum.
Yani, yani.
Adetlerini bulsun. Sizle de geçen hafta bir araya geldik. Ondan önceki hafta da yine programınızda bir aradaydık.
Evet.
Size arayıp soranlar, hakikaten anlatılanlar doğru mu diye sizin kendi seyircileriniz arayıp soruyorlar mı, sipariş veriyorlar mı sizin kanalınızda? Bir de onu öğrenmek istiyorum.
E, tabii ki e, insanlarımız çünkü yıllarca dolandırıldığı için, dolandırıldığı için insanlar e, bir güven söz konusu. Ama mukaddes için o onu bana soran hiç olmadı. Sadece sordukları bana, bulabilir miyiz, bize temin edebilir misin? Dedim yok.
Siz de
Bir de ben Karadeniz'de şana ben oradan geliyorum. Ee, orada da bunu beğeniyorlar. Ee, ben ben annem bile kullanıyor mesela.
Türkiye'nin her yerinde beğeniliyor.
Yani bizim oradaki oranın insanı hem para veriyor ama ondan sonra da diyor ki Allah razı olsun ne kadar iyi geldi. <laughs> Bizim oranın insanı öyle bir insan. Yani hem kremini kullanır, parasını öder ama ondan sonra da der ya ne kadar güzel oldu. Ne başlar şey yapmaya.
Evet.
Biz zaten bu, bunu duymak istiyoruz.
Bizim oranın doğallığı o.
Dedik ya dostluk da çok önemli.
Evet.
Değerli seyirciler, o kadar anlattım. Ben gerçekten de gerçek dostluğun ne olduğunu çok iyi bilirim.
Bildiğim için de dostumu kendime çekmekten çok kendimi ona veririm. Bizler de değerli, değerli seyirciler bu üründe sizlere sağlık, şifa dağıtabilmek, verebilmek adına burada bizleri eğer dost olarak görüyorsanız, kabul ediyorsanız bizim de amacımız burada size kenarından, köşesinden de olsa, azıcık da olsa şifa dağıtabilmek, sağlığınızı geri kazanabilmenizde yardımcı olmak. Bütün derdimiz, amacımız, isteğimiz bu. Eğer bize inanıp alırsanız inanın ki inanmakla haklı olduğunuzu, inanmakla haklı olduğunuzu göreceksiniz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Nereye arıyor? sıfır iki yüz on altı çift sıfır doksan.
dört yüz doksan
Bir daha söyler miyiz? sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye kapınızda olacak.
altmış dokuz T L.
Allah hepinizi gerçek dostlardan asla mahrum bırakmasın diyorum.
Amin. Amin.
Hepinize iyi eğlenceler, size de iyi programlar.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın efendim.
Eyvallah. Ne yapıyoruz şimdi?
Misafirimizi de uğurladık. Ee, evet Seyfettin abim.
Şimdi ne yapıyoruz? Bayram abim nasıl program? Alalım.
Mesaj diyelim.
Ondan sonra da bir şiir okuyalım.
E, vizyon yazıp boşluk bırakıyoruz. otuz dokuz yirmi.